Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.
Hüseyin Emre Aktaş, HERKESLEŞME, ÖZÜNÜ KORU, KENDİN OL. İnsanoğlu unutkan bir varlıktır. Bazı şeyler vardır, unutulmaz. Bazı şeyler de vardır ki unutulmalıdır. İnsan geçmişte çektiği acıları, zulümleri hiç unutmamış olsa hayat çekilmez olur. Fakat insan o yaşadığı zorluklardan ders çıkartırsa hayat daha anlamlı bir hale gelir. Fakat insanın unutmaması gereken şeyler de vardır. Bunlar olmazsa olmaz şeylerdir. İnsanın varoluş gayesine uygun, yaratılış amacına uygun şeylerdir. Ne olursa olsun insan bunları unutmamalıdır. İnsan için iman en büyük imkandır. Rabbimizin bize bahşetmiş olduğu nimetleri saymakla bitiremeyiz. Bize verilen bu nimetleri unutmamamız gerektiğini ve bütün bunların ise şükrünün edasının gerektiğini bilmeliyiz. İnsan Allah'ın yarattığı en değerli varlıktır. O yüzden herkesleşmemelidir. Herkesleşmemek için de insanoğlu şu altı şeyi unutmamalıdır. 1. Hak ve hakikat odaklı bir hayata odaklanmayı bilmelidir. 2. Sevgi, saygı, nezaket, zerafet ve letafet odaklı bir ilişkiyi önemsemelidir. 3. İnsanlarla yardımlaşma, dayanışma, iyilik, hoşgörü, vefa ve paylaşım eksenli bir bağ kurmalıdır. 4. İslam'ın ve insanlığın derdiyle dertlenmeye yönelik bir kaygıyı daima taşımalıdır. 5. Bedene değil ruha, cürufla değil cevherle, maddeyle değil manayla, kemiyetle değil keyfiyetle, kabukla değil özle güçlenmeyi bilmelidir. 6. Güçlü bir empati kültürüne sahip olmalıdır. Çünkü ilk işimiz insan olmak, insan kalmak ve insanca değer üretmektir. Her insanın içinde yarış halinde olan iki zıt kutup vardır. Birincisi iyilik, güzellik, umut, aydınlık, hak ve hakikat kutbu. İkincisi ise kötülük, haksızlık, karanlık, umutsuzluk, batıl ve zulüm kutbu. Hangisi hangisine galip gelecek derseniz, elbette ki sen hangisini beslersen o galip gelecektir. O yüzden herkesleşmemek lazım. Öz mana dost. Bırak herkes herkesleşsin ama sen özünü korumalı, kendin olmayı denemelisin. İmkansız gibi gözükse de bunu başarmalısın. Hüseyin Emre Aktaş.
Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.